Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Avrupa'nın tek gaz seçeneği Türkiye. İsrail gazının Avrupa'ya taşınmasında en uygun rotanın Türkiye olduğuna dair görüşler son günlerde yüksek sesle dile getiriliyor. Avrupa'ya doğal gaz akışı sağlayan Rusya, Ukrayna savaşı nedeniyle uygulanan yaptırımların ardından kıtayla karşı karşıya geldi. Rus gazına alternatif arayan Avrupa için Türkiye ile İsrail arasında oluşturulması planlanan boru hattı öne çıkıyor. Tarafların önümüzdeki aylarda somut kararlar alabileceği belirtildi. Reuters'ta yer alan bir haberde Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarına alternatifler aradığı şu günlerde Türkiye-İsrail doğalgaz boru hattı projesinin masaya yatırıldığı öğrenildi. Haberde yıllar önce ortaya atılan Türkiye'den İsrail'in en büyük açık deniz doğalgaz sahası olan Leviathan'a denizaltı boru hattı inşasının gündeme geldiği ifade edildi. Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarına alternatifler aradığı bir dönemde perde arkasında Türkiye-İsrail doğalgaz boru hattı projesinin masaya yatırıldığı konuşuluyor. İlk olarak ortaya atılan fikrin Türkiye'den İsrail'in en büyük açık deniz doğalgaz sahası olan Leviathan'a denizaltı boru hattı inşa etmek olduğu belirtildi. Buradaki doğalgazın önce Türkiye'ye, oradan da Rusya'dan uzaklaşmak isteyen Avrupa'ya aktarılması planlanıyor. Avrupa Birliği geçen yıl tüketiminin yaklaşık yüzde kırkını karşılayan yüz elli beş milyar metreküp gazı Rusya'dan ithal etti.